Tamamdır. Bu motor işini hallettiğimize göre bunu artık yerine koyalım. Ana yer kalmamış burada. Neyse buraya koyayım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar gidip Sakar'la Fakir'in yarışmasını izleyeceğim. Bugün çok önemli bir savaşları vardı ikisinin. Bakalım kim kazanmış. Şöyle gidelim. Aha sesleri geliyor zaten. Baksanıza şunlara. Aha.
Ulan Sakar var ya senin şimdi burnunu kırdım. Gel lan buraya. Dur lan dur.
Şunlara bakın arkadaşlar.
Aha işte bu.
Odaklanmışlar. Bana bakın kim kazanıyor.
Dur bir susar mısın? Aha kırdım kafasını. <laughs>
Fakir kazandı galiba.
Yo ben kazandım.
Yürü git lan, daha devam ediyor.
Yo bitti benim oyunum.
Round iki başlıyor. Round iki. Hadi hadi round ikiye devam edin. <laughs> Aha telefonum çalıyor.
Dur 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 dur.
Ben şu dışarı çıkıyorum, telefonda konuşacağım. İyi oyunlar. Alo.
Alo.
Aa aşkım ne oldu?
Aşkım ya elimdeki poşetler çok ağır. Bana yardım eder misin?
Edeyim edeyim, neredesin şu an?
Ya eve yaklaştım da çok yoruldum aşkım. Nefes nefese kaldım. Hadi gel.
Tamam tamam dur geliyorum. Ben de Sakar'la Fakir'in oyununu izliyordum. Yarışıyorlar şu anda.
Aa iyiymiş ya. Onlar ödevlerini yaptı mı oyun oynuyorlar?
İyi hadi geldim geldim. Onu sormadım vallahi. En son bir tane araba tamir ettim. Kafam orada kaldı sürekli.
Tamam hadi aşkım koş.
Tamam hadi kapatıyorum. Arkadaşlar yengeniz gelmiş. Gidip elindeki poşetleri alalım. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakayım gücünüzü gösterin. Meloş nerede ya? Aha ana gelmiş bizimki. Aşkım. Aşkım.
Ha aşkım gel gel ya.
He, ne oldu, ne aldın böyle?
Bak kıyafet aldım kendime, nasıl olmuş?
Çok güzel olmuşsun. Bana da bir yeni kıyafet al. Sürekli bu kıyafeti giyiyorum ya. Baksana.
Alırım ama bugünkünü kendim harcadım. Üzgünüm.
İyi tamam hadi gel eve gidelim. Dur onu da ben alayım. Şunu da şöyle diğer elimize alalım.
Hadi gel.
Tamamdır hadi gel. Vallahi çok acıktım ha. İnşallah yemek yapmışsındır.
Aşkım dışarıdaydım, nasıl yemek yapabilirim bir tanem?
Bazen geceden yapıyorsun aşkım, ne bileyim. Allah Allah.
Bakarım dolaba şimdi, bir şeyler varsa ısıtırım.
Tamam şu kapıyı aç şöyle. Heh, şunları da içeri koyalım.
Gel gel.
Aa aşkım şey diyecektim ya. Şu köpüşün yemeğini versene sana zahmet. Ben bunları yukarı koyayım.
Tamam tamam hadi sen git, bende yemek var mı bakayım. Aa hiçbir şey yok evde ya.
Şöyle eşyaları yerleştirelim. Hala sesleri geliyor arkadaşlar. Şunlara bakın. Şöyle şunu da çıkaralım. Tamamdır. Bunu da hallettik. Şimdi aşağı gidelim.
Ben sıkıldım fakir, ben gidiyorum.
Ana Meloş nerede ya? Aşkım neredesin?
Al Bulut al ye hadi havlama ya. Bak sana mama getirdim.
Abi biz sıkıldık.
Ne sıkılması ya? Aşkım verdin mi yemeğini köpeğin?
Hı hı, verdim aşkım. Ya sen benim kıyafetime bir şey demedin.
Güzel olmuş aşkım üstündeki kıyafet. Bak kot da çok güzel, pembe olmuşsun. Lan.
Bir de bir şey fark ettin mi?
Bir dakika bir dakika, o ne lan öyle? Ana.
Abi yemek istiyoruz, yemek kurabiye ver.
Ya durun, ne yemeği? Baksanıza şuraya.
Bu ne lan?
Emin
O ne la?
Ana.
misin diyor, tuş var bir tane. Kim yaptı lan bunu?
Ben emin değilim.
Sen yaptın.
Benim adım Fakir.
Ya üçünüz de çok şüphelisiniz. Bana bakın, bu tuşa basarsak C havaya uçarsa.
Hii.
Aha.
Verebilirim.
Hayır Sakar ne yapıyorsun? Lan dur basma.
Hayır hayır basma. Hayır basma.
Hayır Sakar.
Hayır.
Hayır. Ne oldu? Ev uçmadı. Aha, Sakar gitti la.
Ben de yaşıyorum. Ben de hayattayım.
Sakar.
Ha.
Sakar nerede bu çocuk arkadaşlar? Sakar kayboldu.
Sakar. Saklandı mı? Ne yaptı? Yo. Fakir.
Sen orada mısın?
Fakir sakın basayım deme. Hayır hayır bak Sakar'ı da kaybettik. Seni de kaybedemeyiz.
Merak ettim ama.
Fakir neyini merak ediyorsun? Gözünü seveyim. Tuş işte alt tarafı.
Abi şarkına bak.
Ne oldu la? Ha, ha fakir de gitti.
Gitti. Allah. Aşkım ya biz de gidelim bunların arkasına, olmaz böyle.
Mecbur gideceğiz. Çekil ben de basıyorum. Allah arkadaşlar hakkınızı helal edin. Ben de gidiyorum. Aha. E, son ben kaldım. Hadi görüşürüz. Allah. <laughs> Neredeyim lan ben?
Allah. Ah bacım.
Bu ne oğlum böyle? Bunlar da ne?
Yardım edin. Abi yardım et. Abi.
Nereye düştük de biz?
Aşkım.
Aşkım.
Allah. Oğlum.
Arkana bak.
Benden bir tane daha var hem de kocaman.
Abi yardım et. Neredeyiz? Öleceğiz.
Dur Sakar dur, bilmiyorum nerede olduğumuzu. Sandık var burada. Bu ne lan? Gold coin diyor.
Oha. Ortaya bak ortaya.
Ana iki tane de yatak var. Bunda mı uyudum ben? Ne yaptım en son? Aha. <gasps> Dev Mahmut orada. Koşun Mahmut'a gidelim. O bize anlatır bence.
Hadi hadi gidelim.
Ben de geliyorum.
Allah.
Allah. Şuna bakın arkadaşlar. Nereye düştük böyle ya? Hop şuradan şöyle aşağı inim.
Mahmut. Hii, kocaman.
Heh.
Sakar korkutma beni ya.
Gel. Ne?
Dur dur Mahmut abiyle konuşacağız. Bir sakin olun önce. Selamünaleyküm Mahmut abi. Burası neresi böyle ya?
Hani aleykümselam, siz kimsiniz lo?
Biz kimiz? Tanımadın mı bizi? Ben Bay Doktor, bu fakir, Sakar bebek, bayan doktor.
Hani ben sizi tanımıyorum.
Ee, tamam tanıman önemli değil aslında. Biz neredeyiz? Anlat bakayım ne oluyor burada?
Hani savaş bölgesindesiniz.
Ne?
Ona savaş bölgesi. Eşya satıyor Mahmut abi.
E kimle savaşacağız biz?
Hani birbirinizle.
Birbirimizle savaş. Anladım. O düşmanımsınız lan bundan sonra.
Hayır ya.
Gel lan buraya. Kafanı gözünü kıracağım.
Yürü git lan.
Vurma bana.
Gel lan buraya.
Yumurta atarım kafana ha.
Allah. Mahmut abi, Mahmut abi. Gel lan buraya. Aha vuracağım.
Allah.
Gel buraya gel. Kim kimi döverse o fakir. İşte bu zamanı bekliyordum ben de.
Kaçtım.
Bekle lan sen, Mahmut abiden eşya alacağım.
Kaçtım.
Ne satıyor Mahmut abi?
Kaçtım.
Oo, el bombası satıyor. Fakir gel buraya, patlatacağım seni lan. Neredesin? El bomb. Allah dinamit almış. Tamam. Allah kaç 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 kaç. Geliyor tutun.
Ne sen?
Patlattım valla.
Allah.
Fakiri de patlatacağım. Gel bakayım fakir buraya.
Allah! Yolun yarısını kırdım yanlışlıkla.
Hop. Adasına fırlatayım şöyle. Aa işlemedi.
Ne olabilir? Aa, bundan alabilirim işte. Al.
Fakir tamam tamam dur barış yapalım. <laughs> Allah arkadaşlar.
Ya buraya gel şimdi gel.
Vallahi kafayı yedi bunlar. Tamam tamam dur. Hii. Paramparça etti buraları.
Kim beni öldürdü?
Aa,
Ya
Geliyor fakir.
el bombası bana.
Sakar.
Allah! Kaçtım kaçtım. Allah Allah!
Geliyor. Oho vallahi. Hayır. Bana saldırıyorlar sadece.
Al lan bunu da.
Bittiniz lan siz.
Bunu da al lan.
Bittiniz lan siz.
Aha!
Bekleyin. Keltoş kafalı.
Mermim bitti.
Şimdi Mahmut abiden bir tane kazma, T N T. Şunu alayım.
Sakar geliyor aşkım, Sakar geliyor, kaç.
Sakar mı geliyor? Hii! Yürü git lan keltoş kafalı. <laughs> Aşağı attım. Fakir.
Hadi gel gel. Yiyorsa gelsene. Yiyorsa gelsene.
Gel gel.
Allah geldi.
Gel öldüreceğim seni.
Vallahi geldi. Tamam tamam tamam.
Öldürdüm. <laughs> Deldim işte, fakiri deldik arkadaşlar. <laughs> Makineyle de.
Gelin lan buraya, gelin lan buraya.
tamam. Sen, sana gününü göstereceğim lan.
Ben şöyle kaçayım. Allah, bunların hiç şakası yok arkadaşlar. Vallahi billahi. Şu şurada kalsın. Tamam, paramız böyle kalsın. Aşkım. Meloş.
Efendim.
Neredesin? Aha, kimse yok Meloş'un orada.
Hey ben buradayım burada.
Şuna bak, birbirlerine vurmuyorlar.
Ya vurma dur vurma, eşya alacağım ya.
Öldürdüm.
Oo.
Aha ikisini de öldürdüm. Vallahi öldürdüm ikisini de.
Ulan fakir herkesi öldürüyor arkadaşlar. Şunun tipine bak. Oh, geliyor vallahi. Tut.
Aha.
Patlamadı.
Bana bomba atarsın he?
Gelme fakir, vallahi kafanı keserim bak makineyle.
Gel lan buraya fakir, kafaya bomba atacağım.
<laughs> Sakar fakire kaşı.
Onun ne mermisi var?
Gel buraya, gel gel. Hii, öleceğim lan, öleceğim.
Gel hadi gel hadi gel.
Öleceğim. Oo.
Hadi gel. Oğlum benle bana bulaşmayacaksınız oğlum. Ben Allah ne haber?
Gel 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 gel. Aha, Sakar fakirin adamını öldürmeye gitti arkadaşlar. Şuna bakın. Tamam, onlar savaşsın öyle.
Olsun.
Biz de arkadaşlar yavaştan şöyle gidelim.
Aa, kendini öldürdü Sakar. Aha, blok yapıyor.
Öyle sakin sakin gideceğim ki anlamasınlar arkadaşlar.
Allah.
Hadi bakayım.
Bana yaklaşma. Bana yaklaşma. Bana yaklaşma. Git. Allah.
Aha, aha.
İşte geldik arkadaşlar. Yes, işte bu.
Aa.
Hemen şurayı kıralım.
Ya Sakar.
Meloş, seni öldürüyorum. Gel bakayım buraya. Eleyeceğim seni oyundan.
Hayır. Ya hayır Sakar ya.
Abiş arkana bak bakayım, arkanda ne var?
Beni niye oyaladın?
Fakir de Bay Doktor'u öldürmeye gitmiş. Allah. Şöyle koş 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 koş.
Gel lan buraya.
Bak bak nasıl vuruyor karakterime.
Neredesin sen?
Ulan fakir, yedim lan seni şimdi.
Al sana.
Gel buraya gel. Kafanı gözünü kıracağım senin.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hadi hadi.
Öleceğim. Aa.
Oha bir kalbim var. Kaç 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 kaç. Çabuk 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 çabuk.
Şunlara bakın ya, vallahi yoruldum ha. Gidip silah alacağım ben de.
Lan Sakar beni bir rahat bırak lan.
Mahmut abi bana güzel eşya ver. Aha, bundan bir tane alalım şöyle. Bir tane de el bombası alayım. Bir de dinamit alacağım arkadaşlar.
Beni rahat bırak lan. Heh, öldürdüm.
Aha beyler. Aha, bayan doktor da fakirin oraya gitmiş. İşte bu fakir, bittin lan sen. Geliyorum bekle.
Oha, oğlum sadece ben mi varım lan oyunda?
Aa, bayan doktora gidiyorum ben.
Beni.
Bayan doktora bakalım buraya.
Aa.
Öldürdüm bunu. Hop gel sen de.
Patlatacağım fakir senin adamını. Oha, öldürdüm vallahi. İşte bu, patla patla patla.
Aha bunu da öldürdüm.
Aa, öldürdüm.
Hii!
İşte bu, fakir elendi arkadaşlar.
Ama hayır hayır beni öldürmediniz ha.
<laughs>
Ben ölünce eğlenirim.
Seni öldürmesi basit.
Öldüremezsiniz ki beni.
Sen bekle dur şimdi. Şuradan şöyle gidelim arkadaşlar. Allah. Hadi bakayım, beni görmediler ki. Vallahi görmediler beni. Koş koş koş. <gasps> Görmüş. Aşkım ya buraya, öldüreceğim seni. Aa, kim kimi öldürürse.
Ya bırak.
Ufak Sakar. Sen nereden çıktın ya? Küçük boyutlu. Git lan buradan. Aa, öl- Aa, öldürdü beni ya. Ulan Sakar.
Bunları kırabiliyor mu bakayım bir? Aa, bu da, bu bile zor kırıyor arkadaşlar. Oo, Sakar öldürüyor. Aşkım fakir nerede?
Bilmiyorum.
Ben de o sırada Sakar'a koşayım arkadaşlar. Fırsat mı fırsat? Hadi bakayım, koş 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 koş.
Koş koş koş.
Aha gördü beni. Vallahi gördü beni. Gel la buraya. Keltoş, öldüreceğim lan seni. Hop.
Gelemezsiniz lan.
Hadi patla patla patla. Sakar öldürdüm. Bombayla patlattım. <laughs> Şimdi şöyle gidelim. Aa geldi bile. Yürü git. Yürü git lan, öldüreceğim lan seni şişko. Keltoş hayır. Aşağı düşürdü beni ya. En aşağı atmak neymiş göstereceğim sana lan keltoş kafalı, bekle sen. Oradan gidiyor.
Oh, hala ölmedim.
Hayır.
Kazanacağım lan bu oyunu.
Sakar. Bırak.
<laughs> Gebereceksin.
Sakar. Yapma.
Aha. Aha. Sakar öldürüyor.
Allah kendimi uçurdum.
Allah, koş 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 koş.
Öleceksin, öleceksin, öleceksin. Öleceksin.
Sakar. Seni.
Aa, abi işte Sakar öldürüyor.
Patla patla. İşte bu.
Oğlum, ben kazanacağım.
Hadi.
Vallahi kazanacağım burada.
Gel buraya, öldüreceğim seni. Sakar da yok.
Aha.
Bitti lan senin işin. Bitti lan senin işin. Öl artık ya, ne ölmez şeysin sen.
<laughs> Şuraya bir bomba fırlatayım hele.
Aha.
Allah. Aa Sakar da geldi. Öldüreceğim. Aa, gene öldüremedik ya. Gene öldüremedik. Bu his uzun silahlara kaldı arkadaşlar.
Bayan doktor da bay doktor öldürmeye gidiyor.
Aha. Meloş bana mı gidiyor acaba? Neyse hemen şuradan silahımı çekeyim. Şöyle çektim vallahi, ver bakayım. <gasps> Lan Sakar geldi. Sakar dur, bir şey diyeceğim.
Öldüreceğim. Öldüreceğim. Allah.
Oo aşkım hoş geldin. Neyi unuttum bil bakalım.
Aha. Sakar da bay doktora gidiyor.
Gel buraya gel. Öldüreceğim seni. Kaçma, gel buraya.
Önümü niye kapatıyorsun?
Aa, Sakar da gitti, öldürüyor.
Bak bak herkes bana geliyor.
Vallahi öldürüyor.
Gel la buraya. Seni de öldüreceğim lan. İşte bu. Öldürdüm arkadaşlar. Yalnız benim silahım orada düştü, onu almam lazım. Şöyle hızlıca gidelim. Aha da orada vallahi silahımızı bulduk.
Hayır.
Yes. İşiniz bitti lan şimdi.
Aha.
Tamamdır.
Sakar bayan doktor öldürmeye gidiyor.
Buradan böyle atarsam hop.
Bay doktor da Sakar'ı öldürmeye gidiyor.
Ya Sakar.
Allah, Sakar geri gelmiş. Yürü git lan. <laughs> Öldürtmüyor kendini ya. Neyse Meloş'u aradan çıkaralım. Aşkım ne haber? <gasps> El bombası almış kendine. Hayır. Öleceğim vallahi. Ölmemem lazım.
Hayır. Hayır. Kim bana vuruyor?
Aha. Sakar'la doktor öldürüyor ikisini.
Gel lan buraya.
Aa!
Aha.
Öleceksin, öleceksin, öleceksin.
Ya hayır.
Aşkım arkanda, bana saldırma. Allah bana saldırıyor.
Hayır.
<laughs>
Geber, geber, geber. Al sana dinamit patla, öl, geber.
Sakar'a bakın arkadaşlar. Bayan Doktor ikini öldürmeye çalışıyor ama ben daha önce gideceğim oraya, izleyin. Şöyle hop. Çık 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 çık.
Uy.
Tamamdır.
Bayan doktoru kimse öldüremez.
Öldüreceğiz öldüreceğiz, sen rahat ol. Hop. Yürü git lan. Allah yürü git Sakar. Keltoş kafalı. <laughs> Bakalım gene ölmedi arkadaşlar. Vallahi savaş bitmiyor. Bu neymiş böyle ya? Bakalım son iki coin'imiz kaldı. Bunu çok iyi kullanmam lazım. Meloş orada bekliyor.
Param bitti ya.
Sakar da Meloş'a doğru gidiyor. Hadi bakayım Meloş, sana geliyor Sakar.
Şşt, abiş beni öldürürsen sana yedi coin veririm.
Bir yerden ses geliyor lan. Fakirin sesi bu.
yedi coin veririm beni öldürmezsen.
Kim yedi coin istiyor, ne oluyor ya?
Bu sefer öldüreceğim. Geber lan. Geber lan. Öldür bu sefer öldür lan. Allah ya.
Bay doktor nerede?
Ben ben de ben de.
Gel lan buraya.
<laughs>
Öldüreceğim lan seni. İşte bu. Öldürdüm.
Ye, orada doğdu, o da doğdu, yine doğdu.
Hayır. Yine geldi arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz ya. Arkadaşlar kimse eğlenmiyor ya. Galiba kazanan çıkmayacak bu oyunda. Şimdi son bir kez daha deneyeceğim bir şeyler. Sakar oradan gidiyor. Meloş oradan gidiyor.
Yine ya.
Tut şunu tut tut. Bak bak Adana atıyorum tut tut tut.
Ne oluyor lan?
Attım.
Fakir neredesin?
Ben fakir öldüreceğim.
Vallahi coin attım bir yere.
Fakir öldü ya Sakar.
Nasıl öldü?
Evet.
Buradan böyle zıplarsak. Allah. Geldim. Aha, Meloş nerede bakayım? Meloş. Meloş.
Ses geliyor ama.
Allah.
Aa! Aa!
Gel gel, patlatacağım adamını.
Aşkım, aşkım.
Öl lan artık. Yeter. Bir pat ne patlamaz şeymişsin ya.
Hayır yeter. Hayır.
Öl artık.
Hayır, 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 hayır.
Öl lan artık.
Vuramıyor.
Aa.
Ölmüyor ya.
Öldüremedim arkadaşlar. Şuna bakın, ölmüyor gerçekten ya.
Benim kızım ölmeyecek.
O zaman yapacak bir şey yok. Sakar'ın oraya doğru gideceğiz. Sakar da Meloş'a gidiyor.
Hop, şöyle
Çok güzel. Koş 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 koş. Allah.
hop toprak çekeceğim.
Bu iş şimdi bitecek arkadaşlar. Hadi bakayım. İnşallah bitiririz bu sefer. Şöyle koşalım.
Aa, Sakar git buradan.
Öl lan artık öl lan.
Oha.
Geberteceğim lan, ölmüyor lan, ölmüyor, ölmüyor.
Tamam. Taktiği buldum arkadaşlar.
Sakar öldürme.
Ölmüyorsa aşağı atarım ben de. İşte budur. Şimdi önce bunun arkasını kıracağız. Şöyle tamamdır.
Aa, hayır ya. Ya Sakar ya.
Gel bakayım şimdi. Ben de seni aşağı atmaz mıyım ha? Gel la buraya. Böyle vuralım arkadaşlar. Aşağı doğru düşsün.
Sen görürsün şimdi Sakar.
Arkayı da kırmamız lazım galiba.
Keltoş seni.
Şöyle kıralım.
Abi beni öldürüyor. Aa, fakir de abisi öldürmeye gidiyor.
Ne oluyor lan? Biri bana saldırıyor ama bir şey oluyor, anlamadım gitti arkadaşlar. Vallahi billahi.
Fakir sana saldırıyor.
Kim bana saldırıyor lan?
Aa, fırsat mı fırsat lan.
Allah.
Fırsat mı fırsat?
Öl lan, öl artık, ölsene oğlum. Allah, beni bir şey öldürüyor. Arkadaşlar fakirin ruhu falan geldi. Bitmiyor mu maç ya? Vallahi billahi.
Hayır ya. Ya aşkım ya Sakar beni öldürdü.
Aha, bunlar da savaşıyor. Ama aşkım öldürmüş artık, eğlenmişsin, yapacak bir şey yok. Keltoş geliyorum lan.
O zaman gel.
Erkek sen gel savaşalım hadi. Aha.
Allah.
Yolda koyun buldum. Ana. Şöyle hemen Mahmut abiye gelelim. Silahımızı alalım. Senin işin bitti oğlum Sakar. Şimdi bitirdim seni.
Aha. İn lan aşağıya.
Dinamit koymuş.
Aşkım, aşkım bay doktor gidiyor, fakir öldürüyor, koş.
Ne bay doktoru? Hii, lan fakir bana saldırıyor.
Bana ne kadar çok vurdu bu.
Ulan işiniz bitti lan. Gelin lan buraya.
Fakir, fakir saldıramazsın, elendin sen.
Gel buraya, gel gel.
Hayır ben eğlenmedim ya.
Kaçma lan keltoş, patlatacağım oğlum seni.
Sen elendin.
İşte bu.
Şimdi işim bitti senin keltoş kafalı. Demiştim sana patlatacağım diye. Şöyle hop şunu da alalım. Sakar geliyorum. Gel gel gel.
Lan bu, bu çok uzaktan vuruyor.
Ha görüşürüz Sakar.
Ben bunu
<laughs>
<laughs> Aşağıya düştü.
öldüremiyorum ki.
Öl lan sen de artık.
Fakir.
Geber lan.
Fakir sen elendin elendin.
Hayır beni öldüremediler ya.
Gel buraya bakayım, gel gel gel.
Elenmedim.
Ulan ne ölmez şeymişsin be. Gel lan buraya, yeter artık. İşte bu, öldürdüm. Yes, kazandık arkadaşlar.
Aha ben de öldürdüm.
İşte bu. Aha.
Ben de öldürdüm.
Aşkım. Bay Doktor'a saldırıyorlar koş.
Benim adamı da öldürdüler arkadaşlar. Bu nasıl bir maç oldu böyle ya?
Ha, şimdi ölen kaybediyor Sakar. İttifak olalım mı? Abişe saldıralım mı? Abişe saldıralım mı?
Bak bak bak. İkisi takım olup beni öldürecek.
Aşkım.
Ulan sizin işiniz bitti. Gelin lan buraya şimdi. Bunu alayım hemen.
Sakar benim alt, altı tane coin'im var. Sakar vereyim mi?
Allah gelmedi. Şunu da alayım.
Aha hadi koş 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 koş.
Aşkım aşkım aşkım.
Tamamdır. Allah geliyorlar arkadaşlar. Çık aşkım, çık aşkım, çık aşkım. Allah kıramadım, kıramadım. Koş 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 koş.
Aha. Ulan Sakar aşağı düştü. Lan Sakar kafana senin ben. Sakar öldü.
Ha aşağı mı düştü? Hehe ulan keltoş kafalı bir şey de beceremedi.
Geriye bir kaldı. Gel lan buraya, şimdi seni var ya mahvedeceğim. Hangisini alsam?
Göreceğiz göreceğiz, gel gel.
Al bakalım buraya.
Aşkım.
Tamamdır, hazırız arkadaşlar. Geldim geldim fakir.
Al bakalım.
Bana da yap kazma.
Al bunu da. Bunu da al.
Fakir, gördün mü zırhlarımı?
Al lan bunu da. Sana gününü gösteriyorum zırhmış ha.
Bu bombalar işlemez bana, işlemez. Gel buraya.
Allah.
<laughs> Köşeye sıkıştı.
Mermim gitti.
Gel buraya.
Lan buraya.
Hop. <laughs> Çok kolay oldu arkadaşlar.
Aa, fakir öldü.
Ya hile yaptın sen, oynamıyorsun bana ne?
Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza
Hileci.
<laughs>
gitmiştir. Daha fazla video için abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Şöyle şuradan yukarı çıkacağım. Hop. Yalan söylemeyin. Hileyi sen yaptın Sakar. Takım oldunuz ya. Hadi arkadaşlar yorumlara yazın, yarın görüşürüz.